Hadi kalk. Sana bu kadar içme dedim.
Özür dilerim.
Kaç saat oldu? Dinleneceğimiz kadar dinlendik. Gidelim artık. Hem merak etmişlerdir seni. Geç oldu. Özellikle de senin için.
Haklısın. Olmuyor.
Olmuyor.
İyi misin?
İyiyim.
Hey baksana.
Hayırdır kardeş? Yolunu mu kaybettin?
Bu kulübede kalan var mı?
Devamlı kalan birileri yok.
Birileri kalmış ama sobayı yakmışlar. Kapı da aralıkta.
Allah Allah. Hakan Beylerin av kulübesidir ora. O arkadaşlarıyla gelir.
Peki sen yolunu kaybetmiş yürüyen bir kadın bir erkek gördün mü buralarda?
Yo, görmedim. Ben şuraya bir bakayım kardeş.
Tamam Cevat. Siz arabayı oradan çıkartın. Evet. Ya, plakayı tekrar söylüyorum. 34 KG 9465. He tamam. Sürer diyorsun. Oldu. Oraya varmamız biraz sürer diyor. Ben sizi kendi arabamla bıraktırayım. Siz sonra kendi arabanızı gelip alırsınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Size.
Öfkeden köpürmüştü vallahi, ben de panikledim. Hemen ara onu, hemen Nihan.
Tamam.
Sonra da bana haber ver.
Tamam. Emir?
Neredesin?
Anlatırım sonra.
Anlatma Nihan, biliyorum. Tekirdağ Güneş Çocukları Vakfı'na geldin.
Dönerken de yolda kaldım.
Onu da biliyorum. Niye aramıyorsun beni?
Çünkü şarjım bitmişti. Şimdi şarj edebildim. Sonra Yasemin aradı, şimdi de seni aradım işte.
Şimdi neredesin?
Tekirdağ yolunda bir benzin istasyonundayım. Geliyorum yani.
Dönme, bekle geliyorum.
Tolga. Oğlum. Gel. Arabanın anahtarlarını al. Hanımefendi ile beyefendi İstanbul'a bırakacaksın. Tamam. Gel.
Nihan, bizi bırakıyorlar hadi.
Ben gelmiyorum, sen git. Beni Emir almaya geliyormuş. Bir şekilde öğrenmiş nerede olduğumuzu. Yakınlarda olabilir yani.
O zaman ben de buradayım. Gelene kadar seni bekleyeceğim.
Hayır Kemal, sen git. Olay çıkmasın. İstemiyorum.
Nihan. Ya benim yüzümden sana bir şey yaparsa? Ben açıklarım her şeyi.
Neyi açıklayacağız Kemal?
Benim kimseye açıklayamayacak bir şeyim yok.
Ama benim var.
Koray Bey, Nihan Hanım eşi gelene kadar burada. İlgilenirseniz sevinirim.
Tabii tabii. Buyurun içeri. Buyurun.
Hoşça kal.
Kemal. Teşekkür ederim. Kızdın sen bana yine.
Kızmadım.
Kızdın.
Kızmadım Nihan. Buraya seni ben çağırdım. Senin hiçbir şeyden haberin yoktu ki. Belki de benim çağırdığımı bilseydim buraya gelmezdim bile.
Kemal sen delirdin mi?
Ben Emir'e her şeyi anlatırım.
Kulübeyi? Kulübeyi de anlatabilir misin?
Sana o kadar içme dedim. Çarptı işte.
Sen Zonguldak'tan geldiğinden beri ben böyleyim Kemal. Dengem şaştı. Sana hep bunu anlatmaya çalıştım.
Nihan, senin benden sakladığın bir şey var. Ama bunun ne kadar önemi var bilmiyorum artık. Çünkü benim aklıma takılanların cevabı sende yok. Herkes kendi hayatından sorumlu. Gerekçeleri ne olursa olsun. Sana artık kızmıyorum. En kötüsü ben de artık ne hissettim bilmiyorum. Ama içimden bir ses. Dur diyor. Nihan'a bakmaya devam et diyor. Onda bilmediğin bir şey var diyor. Hiçbir zaman dokunamadığın yaralar gibi. Ama dokunamadan o yarayı iyileştiremezsin ki.
Onu taşıyan bir çare aramıyorsa zaten yalnızdır. Hadi geç. Geç içeri. Kardeşim şurada biraz duralım mı?
Hayırdır abi?
Şu hanımefendi gidene kadar bekleyelim de.
İçin rahat etmedi değil mi abi? İstiyorsan döneyim istasyona. Abla gitsin ondan sonra çıkarız biz de.
Yok. Gerek yok.
Bakalım ne ifade vereceksin Nihan Hanım.
Bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Ben burada yalnızdım. Tamam mı?
Tabii tabii. Ne dersiniz?
Teşekkürler.
Yalnız mısın sen?
Evet. Yavaş.
Arabaya. Borcumuz ne kadar?
Ha, yok yok bir şey yapmadık zaten.
Hayırdır eks yok?
Emir lütfen.
Ne Emir lütfen ne? Kemal nerede?
Gitti.
İyi olmuş, yoksa gerçek bir eks olmasına çok az kalmıştı. Her şeyi dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Gidelim mi abi?
Hadi gidelim yavaştan. Kardeşim. Ne oldu? Tamam, sakin ol. Sakin ol, hemen geliyorum. Hadi çabuk.
Anlat.
Yavaşla.
Anlat dedim Nihan. Yine o herifle ne işin vardı?
Vakıftan aradılar. Şu anda çalıştığımız projeyle ilgileniyorlarmış. Çağırdılar.
Yine o herif çağırdı değil mi seni?
Hayır. Onu da aynı sebepten çağırmışlar. İkimizin de haberi yoktu yani. Dönerken araba arızalandı. Benzinliğe kadar yürüdük. Sonra o gitti, seni aradım işte.
Baş başa kaldınız, baş başa yürüdünüz. Elini de tuttun bari.
Emir lütfen yavaş.
Sana o herifle görüşmene katlanamıyorum dedim Nihan.
Emir yavaş.
Beni daha erken araman gerekiyordu. Köpek gibi merak ettim seni. Başına bir şey geldi sandım. Ama Nihan Hanım Kemal Bey'le çocuk eğiliyormuş.
Emir yeter. Kemal'in hiçbir suçu yok. Bana fazla hareketi bile olmadı.
Eski sevgilinin suçu yoksa senin suçun vardır Nihan. Öldüreyim mi ikimizi de?
Emir ne olur yavaşla.
İkimiz de ölelim de ortada ne hata kalsın, ne suç kalsın, ne eşek gibi kıskanan bir emir kalsın, ne de evinin yolunu unutan bir Nihan kalsın. Tamam, sakin ol, bak bana. Bak bana. Tamam. Şş, tamam Nihan. Sakin ol, bana bak. Bana bak. Bana bak.
Öldür. Öldür de kurtar beni. Eğer sen yapmazsan ben yapacağım.
Nihan sakın bir daha bunu söyleme. Sakın.
Canımdan bezdim artık. Bir köle gibi yaşamaktan bezdim.
Hep böyle zalim miydin diye düşünüyorum. Dayanamıyorum artık. Gün geçtikçe artıyor. İyice malınmışım gibi davranıyorsun.
Ben zalim değilim Nihan. Aşığım ben.
Böyle aşk olmaz Emir. Böyle aşk olmaz. Ben sana ne dedim? Seninle evli olduğum müddetçe başkasıyla birlikte olmam dedim.
Anlasana Nihan. Herif dibimize yerleşti. Benden bu akşamımı çaldı herif. Benim seninle geçireceğim bir akşamı çaldı. Sana bakacağım bir akşamı çaldı herif.
Emir, sen benim 5 yılımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Bırak. Sen benim hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın. Hayatımı çaldın.
Sakin ol, tamam. Sakin.
Bundan vazgeçemem. Eğer sen bundan vazgeçmezsen ben böyle yaşamaya devam ederim.
Sakın. Ben seninle soluk alıyorum. Duydun mu beni? Ne olursa olsun ben seninle soluk alıyorum Nihan. Özür dilerim.
Bırak.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Yavaşla, yavaşla. Yavaşla. Yavaşla.
Abi iyi misin?
Hayır. Çok yorgunum kardeşim. Yorgunum.
Bırak beni.
Seni bırakmak mı? Şakası bile kötü.
Ne olur beni yalnız bırak. Uyumak istiyorum.
Üzme beni Nihan. Bir daha üzme beni.
Emir, seninle bir şey konuşmamız lazım.
Sonra.
Ama çok önemli.
Sonra.
Uyudu mu? <laughs> Üşüttü tabii oralarda.
Kızınla ilgilenmekten çok Emir'in nabzını tutmakla meşgulsün. Söylediler işte, bir şey yok. Geldiklerinde gayet sakindiler. Sen de üstlerine gidip huzursuzluk yaratma.
Bu kim? Benim olana el uzatırsan o elini kırarım dedim.
Yavaş ol. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Bilmiyor muyum sanıyorsun? Geçmiş acılarını alıp gelmişsin süklüm püklüm.
Bildiğini biliyorum. Ama hiçbir acıyı inkar edecek değilim. Kullanacak da değilim.
Nihan benim. Nihan'ı benden almayı aklının ucundan bile geçirme Kemal.
Hiç kimse kimsenin değildir Emir Kozcuoğlu.
Sen evvela bunu öğren. Öyle sosyetenin altın çocuğu gibi gelip buralarda eşkıyalık taslayarak olmaz bu işler. Bunun sonuçları olur.
Sana dibimize kadar taşınma cüreti neymiş göstereceğim.
Göster bakalım ne göstereceksin.
Seni bitireceğim Kemal.
Hı.
Seni sürdüreceğim buradan.
Elinden geleni ardına koyma. Beni her yaptığında savaşa çeken sensin. Ben de boş duracak adam değilim. Sen de bunu öğrendin.
Kardeşim, bu herif bir şey yapacak diyorum sana bak.
Sürekli bunun peşinde zaten. Ama bu sefer yeni olan tek bir şey var. Lafı dolandırmadı. Açık açık söyledi. Neyi? Nihan'ı kaybetmekten ölürcesine korktuğunu. Belki de öyle sandığımız gibi güvenilecek bir evliliği yoktur.
Zorba.